Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bu videoda arkadaşlar troll videosu. Bir de arkadaşlar beş like gelirse troll demiştim ve troll videosu geldi. Ee, arkadaşlar hemen insanları trolleyeceğiz. Eşyalarımız props, kılıç, yay, yatak, fener, bir de merdiven. Hadi bakalım başlayalım. Arkadaşlar şimdi o zaman şu evden başlayalım. Bakalım hemen şöyle. Bakalım bu evde arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Dur ben şöyle bir de elime şey alayım. Bir de boyumu küçülteceğim. Şöyle. Hadi bakalım beni kolay kolay banlamasın. Hadi bakalım. Arkadaşlar şöyle girme taktiği de var. Bilmeyenler varsa ama çoğu evde olmuyor bu. Hemen girdik eve. Hadi bakalım. Şimdi aa evini sildi ben girdiğimi görünce. Hemen evini sildi. Ee, başka ev. Ha tamam, hemen şurası var. O zaman şuraya geçelim. Burada premium yazıyor. Yani premiumlar. Herkes niye premium ev almış? Galiba yeni ev geldi. Bu da premiumlu. Hmm. Niye olmadı? Ne güzel yapmıştım öbürküsünde. Şu ama onu şurada yapmıştım hemen. Olmadı. Ha, o zaman hemen yatak koyalım. Şöyle hop. Niye olmadı? Heh, oldu. Evet, evimize girdik. Hadi bakalım. Evet, şimdi kasayı arayalım. Kasa nerede? Burada mı? Burada değil. Arayalım. Aha şurada. Hemen de bulduk. Ve hemen kasasını soyalım. Şöyle, aa bomba almayı unutmuşuz. En önemli şeylerden birini unutmuşuz. Hemen bombamızı aldık. Şurada gizli yer var mı bu evde? Yok. Hemen şöyle bombamızı koyduk. Patlattık. Paramızı da aldık. Hadi bakalım. Allah geldi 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 geldi. Kız geldi kız geldi. Tut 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 tut. Tut, tut, tut. Evine biraz yay atayım. Dot dot. Dot. Dot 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 dot. Bakalım burada ne var? Burada da böyle bir şeyler var. Hemen props. Props'tan şöyle zombi koyacağım. Ama durun arkadaşlar. Önce kızın nerede olduğuna bakalım. Aa burada. Şöyle. Şöyle. Hemen şöyle şöyle. Ve <laughs> banlandık. Bir kişiyi güzelce yapmış da olduk. Arkadaşlar ve ne oldu? Ha tamam. Hala boyumuz küçük sanırım. Aynen. Ama biraz yüzüm şey oldu. Hemen şöyle yapalım. Boyumuzu da şöyle küçültelim.
Hadi bakalım devam edelim. Şimdi hangi ev bakalım? Bu, bu evin kasasını koyalım. Bu evin zaten kasasını göstermiştim size. Hop hop olmadı, dur. O zaman şöyle geçeceğiz eve. Bu ev böyle geçilmiyor ama şöyle merdiven koyarak geçebilirsiniz. Hop hop geçtim. Tamamdır. Şimdi merdiven. Orada arkadaşlar, orada. Hemen şöyle yatağımızı koyalım. Lan bu ben ne yapıyor? Bu benimle dalga geçiyor. Ay, düştüm. Hayır. Hemen şöyle koydum ben. Koyamadım merdiveni. Ha, koyduk. Hemen şöyle tırmanalım. Hop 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 hop. Hayır. Ya hayır, yapamadım. Hemen banlanmak istemiyorum. Ha şöyle tamam. Hemen şöyle düzgün koyalım merdivenimizi. Hemen koyamadım. E burası neresi? Ben nereye koydum? Bu eve geçemeyecek miyiz yoksa? Hemen şöyle. Heh, yaptım bu sefer. Galiba yaptım. Hemen girelim eve. Evet, girdik. Bu evin kasasını göstermiştim. Hem ay burada değildi. Bir de bu evde gizemleri de göstermiştim size. Aa, o. Hemen ben de şey yakalanayım şöyle. Şöyle hemen yakalanayım. Şöyle. Beni görsün. Ve hemen şöyle patlatalım kasayı. Evet, şöyle de parayı alalım. Şurada bir tane siyah düğme vardı. Nerede? Dur, fenerimizi alalım. Göremiyorum. Burada bir yerlerde, bir yerlerdeydi. Bulamadım. Ya çok ha. Ha orada, tamam çıktım. Oha ha ha ha. Şimdi biraz yayla ateş edelim. Hayır, yine mi? Yine banlandık evden arkadaşlar. Yine banlandık. Arkadaşlar bu videodan sonra da şey yapacağız arkadaşlar. Eee e, gizem videosu çekeceğim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar gizem videosunun bir, iki, üç, dört, beş bölümlerini böyle yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle bakalım. Eee ee, şöyle hem de gezelim şöyle biraz. Şöyle bakalım arkadaşlar, şöyle neler